Merhaba, ben Gizem. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık boyamalı bir şeyler yapacağım. Ne yapacağım? Odamda benim böyle plastik çekmeceli bir şeyim var. Bunu aslında herkes biliyordur. Bu benim öğrencilik <laughs> yıllarımdaki öğrenci evimden kalma bir dolaptı. Öğrenci evimde evet bunlar vardı. Aslında bu da vardı. Hepsi. Burası böylece öğrenci evimden kalma bir bölüm. Koltuğum da dahil. Bunu tabii normal üniversite bitip konuşamadım yine. Üniversite bitip yaşadığım eve geçince, ailemin evine geçince ve onlarla birlikte yaşayınca buradaki mobilyaların yanında bunlar çok sırıttı. Ama bunları da bırakıp yeni bir şeyler almak istemedim. Bir, gerek olmadığını düşünüyorum. İki, yani bana anlık bir çözüm lazımdı ve oradan gelir gelmez sığmayacağını biliyordum. Odamda bir takım dolaplar var. Yani şöyle bir gardırobum, o dağınıklığımda gözüktü ve böyle dolaplarım var. Hatta şuradan çok dağınık olmayan yerini göstermeye çalışayım. Kütüphanemde var. Ama bunlar hayatı kurtarıcı oldu tabii. Bunlar olmasa yine sığabileceğimi zannetmiyorum. Buraya sığamazdım. Fakat son zamanlarda bunun görüntüsünden, yani renginden rahatsız olmaya başladım. Çünkü odaya hiç yakışmıyor. Gözüküyor mu bilmem. Hemen sizi şöyle yaklaştırayım. Ben bunu altın rengi bir şeyle boyamayı denedim. Ama olmadı. Şimdi sizlerle birlikte yine olup olmayacağına emin değilim. Bir daha boyamayı deneyeceğim. Ve elimde boyalar var. Birkaç renk. Beyazı var, laciverti var. Akrilik boya aslında. Bir tane kap buldum kendime. Kabım var, fırça var. Şimdi sizlerle birlikte boyamayı deneyeceğim. Olursa güzel olur herhalde. Yani olursa hepimiz yapabiliriz diye düşünüyorum bu tür plastik dolaplar için. Çünkü çok fazla renk seçeneğiyle ya da herkesin ruhuna uygun renk seçenekleriyle birlikte gelmiyor. Konuşurken bir yandan da boyalarımı hazırlayayım o zaman. Ben önce şöyle lacivert alıp bunları tabii birazcık çalkalamak gerekiyor. Bu boyaları kullanmadan önce çalkalayın. Akrilik boya da olsa sulu kısmı sıvı kısmı üste çıkıyor. Daha önce üniversitedeyken bana üniversiteyi kazandığım zaman anneannemin ahşap sandalyelerini vermişlerdi. Anneannemin ahşap sandalye... Aa, ben hep bu arada kendi görüntüme baktım. Hiç kameranın hiç objektife bakmadım başlangıçtaki konuşmalarda ama. Neyse. Üniversiteyi kazandığım zaman bana anneannemin ahşap sandalyelerini vermişlerdi, masa takımını. Bu işi yaparken yanınıza peçete falan da alın. Boyalar akabiliyor.
O zaman ben onların da renginden hoşnut kalmamıştım ve onları akrilik boyalarla boyamıştım. Birini böyle toz yeşile, birini toz maviye, birini de sarıya. Sarıda çok zorlanmıştım boyarken. Şimdi burayı boyamayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Boyamı sıktım ve karıştırıyorum. Ben kendime böyle bir renk yaratmak istedim. Çünkü hepsi aynı renk olsun istemedim. Böyle arada renk geçişleri olsun. Yeni boya hazırladığımda farklı bir renge geçsin diye düşündüm artık. Ne kadar mantıklı düşündüm ben de bilemiyorum. Şöyle şurada birazcık da suyum var. Azıcık bir şey sulandıracağım. Çok sulandırınca boya akıyor yani. Ahşapta onu yaşamıştım. Ahşap derken tabii düz ahşap değildi. Cilalı ahşabın <laughs> üstünü boyadığım için bence bununla da aynı süreçten geçeceğiz ama bu fırça çok büyükmüş sanki. Ve başlıyorum. Şunu azıcık açayım da öyle başlayayım. Ta-ta-tam. Oluyor sanki. Hey. Bazen çok zeki <laughs> olduğumu düşünüyorum. Böyle fikirler gerçekleşince. Ama sanki bu mavinin rengi çok boğuk oldu. Bilmem bana katılacak mısınız? Düşüncelerinizi altta yorum olarak paylaşırsanız, izliyorsanız beni çok sevinirim. Çünkü yani deli gibi burada tek başına konuşmuş olmayayım. Sizin yorumlarınızla ben mutlu oluyorum. Bir şeyleri paylaştığımı o zaman anlıyorum. İletişim tek taraflı olduğu zaman iletişim değildir. Böyle yine çok bilmiş gibi yapıyorumdur nedir? İletişimin gerçekleşmesi için biz bir iletişime sağlıklı iletişim diyebilmemiz için birazcık da bunu anlatayım. İletişim fakültesinde okuyanlar varsa ya da İBF'de gösteriyorlar sanıyorum bütün dallarında bunu. İki yönlü olması gerekir. Ben size mesajı gösteriyorum, yani konuşuyorum ve karşılığında bir geri bildirim almam gerekir <laughs> diye işletme dersimizde verdikten sonra, iletişim dersimizde verdikten sonra boyama işlemine devam ediyorum. Tabii boyama yaparken ben size SDM olayından bahsedeyim. Ben blogumda da yazdım. Aşağıda link bırakırım. Blog da yazmaya başladım. Yani eskiden yazıyor olduğum bir blog vardı. Ona birazcık devam etmeye başladım. Bu arada bir şey püf nokta değil, tip. Çok fazla çekince boya belli bir süre sonra makyaj yaparkenki gibi taşınmaya başlıyor. Ben şimdi şurada az önce onu yaptım. O yüzden siz görüyorsunuz. Ben burayı göremiyorum. O zaman ben azıcık şöyle kendimi eğdireyim.
Ah bak, bakın buraları çok bozabiliyorum. Sonradan fırçayı üzerine çok değdirmeyin. Hemen şurayı da boyayayım ve alt tarafa geçeceğim ondan sonra. Bence bu çok güzel oldu. Şimdi ben bunu akrilikle boyarken evet aklımda bir soru işareti vardı. Akrilik çok kolay çıkıyor. Yani suyla çıkabilen bir boya çeşidi. Dedim ki bunu akrilikle boyarsam da tutarsa sonra ne yapacaksın Gizem bunun tozunu alırken. Ondan sonra dedim ki eğer ben bunu akrilikle boyarsam da tutarsa, çünkü şurada altın bir yaptım, bozuyorum. Hemen göstereyim aslında, o boya da şuradaydı. Bir saniye rica edeyim. Bunun oğluna bakayım. Bu da yine Kendin'in bu işlerle uğraşanlar için sanıyorum tanıdık bir marka. Metallic Relief Paste dedikleri bir şeysiymiş. Ahşap, seramik, polyester yüzeylerde kullanılabilir diyor ama bunda tutmadı. Çok kötü oldu. Bununla boyamayı dedim. Aslında böyle altın rengi olsun istemiştim. Olmadı. Ama bence şu anki mavi, yani bu birazcık soluk da olsa sanki işimi görecek gibi. O yüzden bir alt çekmeceye geçiyorum. Bunun da içi bayağı dolu. Burada da sinema gözlüklerim <laughs> var. Odam tur oldu aynı zamanda. Senin çekmecelerinde ne var? Burada 3 boyutlu sinemaya sürekli giderken gözlüklerini yanında almayı unuttuğu için zibil gibi var içeride. Çokça var. Gizem'in gözlükleri var. Çünkü her sinemaya gidişinde, 3 boyutlu sinemaya gidişinde bu gözlükleri yanına almadan gidiyor. Tarsus'a çok yakın oturuyorum. Aslında yürüyerek 10 dakikada AVM'ye gidebiliyorum. Ama geri dönüp de almıyorum tabii ki. Geri dönüp alır mıyım? Hiç almam. Her seferinde gözlük alıyorum ve her seferinde bu sefer unutmayacağım diye o gözlükleri yanımda eve getiriyorum. Ve derken bir çekmece dolusu 3 boyutlu gözlüğüm oluyor. Başka hiçbir yerde kullanılmıyor biliyorsunuz. 3 boyutlu gözlükler o ekrana özel oluyor. Başka ekranlarda kullanılması uygun olmuyor. Mesela evdeki 3D televizyonlarda falan ya da evdeki 3D televizyonların gözlükleri oralarda kullanıma uygun olmuyor. Derken bir sürü gözlüğüm oldu. Evet, ben boyamanın bir kısmını bitirdim ve geri döndüm ama size bunu göstermem lazım. O yüzden yeniden kayda başladım. Şimdi dedim ki şu iç taraflarında çok açık bir maviye yapayım. Beyaz koydum ama içine birazcık da altın ışıltısı vereyim dedim. Az önce göstermiş olduğum boya kurumuş. Kırılıyor. Neyse yani çok çabuk kuruyormuş. Onu göstermek için nerede bunun adı? Adı her yere döktüm. Adı işte tam olarak burada. Bu çok çabuk kuruyor. Sonra da böyle parça parça dökülüyor. Neyse ben şimdi onun içinden yaşayan bir kısım Evet. Bulup beyaz boyamın içine karıştırmaya çalışacağım. Bakayım ne kadar başarılı olacağım. Ondan sonra bu içleri boyamaya devam edeceğim. Ondan sonra yeniden geleceğim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Beyaz bir renk hazırladığımı söylemiştim. Bu arada o sarının hiçbir anlamı olmadı. İçinde hiçbir altın ışıltısı vermedi. Tamamıyla bir fiyaskoymuş o alt rengi şey neydiyse. Bu arada meğersem bunun üzerinde koyu renkler işe yarıyormuş. Yani açık bir renge boyayınca çok daha tutmuyormuş. Şöyle oluyor. Ama eskitme gibi oluyor. Yani değişik bir şey oldu ama eğer siz yapacaksanız koyu renkler üzerinde, yani koyu ve canlı renkler üzerinde gidebilirsiniz. Aslında benim elimde bir tane de kırmızı vardı, olmadı. Şuralarında kırmızıya boyamayı deneyeceğim. Çünkü gerçekten koyu renkler daha çok tutuyor üstünde yani. Plastik boyadığımız için bunlar pek güzel olmadı ki zaten şu mavinin üzerinden de bir kat daha geçmek gerekecek. Sanırım beyaz olan tarafı 3-5 kat yapmak gerekecek. Ama yani hani şimdilik şöyle eskitme gibi böyle bırakmak istersen bırakır mıyım? Ondan da emin değilim ama şöyle şimdilik hepsini bir iki kat boyayıp daha sonra ne olacağını bir daha bakmak istiyorum. Belki arada fikrim değişir, başka bir renge döner miyim onu da bilmiyorum. Ama hani benim tavsiyem, ben şimdi bunu böyle yapıyorum. Lakin eğer bir gün siz de bu çılgınlığı yapmak isterseniz, hani şu an benim yaptığım şeye bakıp da aa evet eğlenceliymiş, ben de evde bunu bir gün iş çıkışında <laughs> oturayım da böyle akşam yapacak bir şey bulamadığım için yapayım diyorsanız, ya bugün de kitap okumayayım da bunu boyayayım falan. Böyle oluyor. Yani açık renk şimdi ben boyarken de gördünüz, bir fark yarattı mı bilmiyorum. Şöyle aşağıdakini de göstereyim. Yani çok az bir renk değişimi yaratıyor. İkinci katta ne olur bilmiyorum ama hani tek katta maviden aldığım, koyu maviden aldığım sonuca bakılacak olursa sanıyorum ki koyu renkler, canlı renkler daha çok işe yarıyor. Hatta şöyle bir indigo morlar oluyor ya, böyle lacivertimsi morumsu. Onlar böyle neon kırmızılar falan, o renk boyaları alınırsa çok daha farklı ve güzel bir şey çıkabilir ortaya diye düşünüyorum ve boyamayı devam ediyorum. Ve ben boyama işlemimin bayağı bir kısmını tamamladım. Buralar çok beyaz oldu demiştim. Buradan hala kameradan şimdi baktım beyaz gözüküyor ama ben onun içine birkaç damla da kırmızıdan damlattım. Hatta şuraları boyadım, kırmızıdan damlattım. Böyle biraz daha soluk grimsi bir renk oldu ki daha iyi oldu. Zaten daha sonra şu gri olan yeri boyamak için de elimdeki maviyi, böyle bir ne yeşili bu? Derin yeşile kırmızıyı ve beyazı karıştırıp şuradaki grimsi rengi elde ettim. Bence gri o. Ve buraları da daha sonra kırmızı boyamaya karar verdim ama şu an hepsinin rengi tam tutmuş değil. Çünkü bir kat daha boyamam gerekiyor. Fakat bugün yetişeceğe benzemiyor. Şöyle bir bakınca da Kamera ekranından gayet güzel gözüküyor sanki. Dolayısıyla ben videonun kapanışını burada yapmaya karar verdim. Bence çok güzel böyle pop-up art gibi bir şey oldu. Hani güzel renkler çıktı ortaya. Hoşuma da gitti. O eski halinden eser yok şimdi bence. Dolayısıyla ben çekmecemin boyamasını bitirmiş oldum. Çok da güzel oldu bence. Umarım sizler de denersiniz. Denerseniz de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu burada bitiriyorum. Yeniden, yine yeniden. Hoşça kalın.